Bahar başladı. Efendime söyleyeyim. Balkonda yeni yaptırdık. Bak bu sene balkon farklı. Balkonu 1 metre genişlettik. Üstünü kapattık. Efendimiz. Allah. Bahçeyi biçtim. 2-3 günde gibi hemen çimler büyüdü. Bu sene kiraz kuvvetli, elma kuvvetli, vişne kuvvetli. Aslında eriğiyle armut da çok kuvvetliydi ama tolu vurdu. Çok şiddetli bir tolu vurdu. Tolunun hem şiddetli hem de aşağı yukarı yüksekliği 10 santim şey oldu. 10 santim. Efendime söyleyeyim. Burada güzel oldu. Odanın içi bir oldu. Bak burayı da hazırla Songül. Songül.
Buyur.
Azıcık bu tarafı iyisi, bu tarafı iyisi. Efendim burayı da hazırladık. Girsel ardından dön. Heh. Buradan balkona geçiyoruz. Bura balkondan bahçe tarafı görünüşü.